Herkese merhaba ve videoma hoş geldiniz. Bugün Ethereum jetonlarını ana ağdan Optimism nokta net ağına resmi köprüyü kullanarak nasıl aktaracağımı göstereceğim. Optimism ana sitesine geçiyoruz, Bridge düğmesine basıyoruz. Cüzdanımızın bağlı olduğundan ve doğru ağın seçildiğinden emin olmamız gerekiyor. Burada hangi ağdan Ethereum jetonlarını gönderebileceğimizi ve uygun olanı seçebileceğimizi görebiliriz. Göndermek istediğimiz jeton miktarını buraya yazıyoruz. İşlem için ne kadar komisyon ödeyeceğimizi buradan görebiliriz. Deposit düğmesine basıyoruz ve işlemi cüzdanımızda onaylıyoruz. Depozito başarıyla tamamlandı. Jetonların hesabımıza ulaştığını Optimism nokta net ağına cüzdanımızı geçirerek ve bakiyemizde jetonları gördüğümüzde doğrulayabiliriz.